Stüdyo Amsterdam'la devam ediyoruz. Bugün çok konuştuk emtia tarafını. Bolca da konuşulması gereken noktalar çünkü hem piyasadaki fiyatlamaları etkiliyor, aynı zamanda da resesyon ihtimalini en net bir şekilde fiyatlayan göstergelerde yok denecek kadar, değil mi? Güçlü, hemen düzeltelim, o kadar güçlü ki biraz daha gerçek piyasa resmini de gösteriyor diyebiliriz. Bize aktaracak şimdi emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen detaylarıyla yorumlarını. Zafer, öncelikle hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben ilk şimdi OPEC artı ülkelerinin almış olduğu kararla başlayalım. Sıcağı sıcağına bir gelişme. Arz tarafında tekrar yapmış olduğu <laughs> hamleyle fiyatlamayı yukarıya çekti. Doları ayrıca konuşacağız ama bu hamleyi nasıl yorumluyorsun? Bu tek taraflı bir kazanç, ülkeyi daha çok resesyona sürükleyecek bir gelişme midir? Resesyon endişesi de kalkarsa fiyatlamalar nereye gelir? Brent ve ham petrol üzerindeki fiyatlamaların nasıl? Detaylarıyla dinleyelim. Buyur.
Tabii ki aslında burada OPEC'in zaten petrol fiyatlarını yüksek tutmaya çalıştığını yayınlarda sıklıkla söylüyorduk ki 90 doların altındaki Brent petrol çok da istemedikleri açıktı. Burada bir hamle geleceği belliydi ki bunu sinyalini de veriyorlardı. Bu hamle geldi zaten. Petrol fiyatlarını tekrar 85 dolar seviyelerinden Brent petrolü 90 seviyelerine kadar getirdi. Ama artık galiba gelebileceği ilk yere, hedefe gelmiş durumda. Buradan daha yukarıya gitmesi için birazcık daha somut talebe yönelik veriler görmek lazım veya Rusya-Ukrayna savaşına yönelik açıklamaları takip etmek lazım. Baktığımız zaman resesyon endişelerinin özellikle bir miktar artmasıyla birlikte petrol fiyatlarında sert satış vardı. OPEC buna müdahale etti. Bir de altını çizmek lazım. Çok fazla konuşulmuyor ama özellikle havacılık sektörü çok güçlü gidiyordu yazın. Şimdi yavaş yavaş orada yolcu sayılarının düşmeye başlamasıyla talebin de bir miktar azaldığını söylememiz mümkün. Bugün işte ham petrol stokları açıklandı Amerika tarafından biraz önce. Oradaki verilere baktığımız zaman da orada da bir miktar talebi işaret ediyor açıkçası. Bu da petrol tarafında önümüzdeki dönemde yukarı yükselişlerin bir miktar daha sınırlayacaktır. Belki burada 99 seviyelerine kadar ki hatırlarsınız yakından izleyen izleyiciler, yakından takip eden izleyiciler hatırlayacaktır. 99-100 bandını Brent petrolde çok fazla konuşmuştuk. Şimdi oraya kadar belki tekrar bir yükseliş olabilir. OPEC kısıtlamaları, işte talebin güçlü devam etmesi veya Rusya-Ukrayna savaşının savaş risk primleriyle beraber Ama bu seviyenin yukarı geçilmesi oldukça zor diye düşünüyorum ben. 80-99 bandı içerisinde dalgalanan bir petrol fiyatı izleyeceğiz bir süre. Bunlar uç noktalar olacaktır. Onun altında 85-91, 92 bandı diyebiliriz. Bu bant arasında gidip gelen haberlere yönelik verilerle beraber dalgalanan bir petrol fiyatı izleyeceğimizi düşünüyorum. Yılın geri kalanında çok ekstrem hareketler olmayacaktır gibi. Ve OPEC petrol fiyatlarını <laughs> yüksek tutmaya çalışacak. Piyasa resesyon petrol fiyatlarını düşürmeye çalışacak diyebiliriz bu dönemde.
Evet. Neredeyse iki tarafta baskılanıyor. Burada peki oynaklıkla ilgili beklenti nasıl Zafer Ergezen? Bu iki tarafta ters <laughs> yönlü baskı diyelim. Petrolde oynaklığı, yani volatiliteyi arttıracak bir unsur mudur yoksa tam tersi dar bir bantta mı izlemeye başlayacağız?
Volatilite devam edecektir. Çünkü yani gelen veriler önemli. İşte izliyoruz. Piyasadaki volatilite çok fazla. Dolar endeksindeki volatilite çok fazla. Bu volatilite maalesef petrol fiyatlarını da etkileyecek. Bu kaçınılmaz. Çünkü dolar endeksi dalgalanmaya devam ettikçe bu tüm emtialarda zaten dalgalanmaya da neden oluyor. Bir de üstünde Rusya-Ukrayna savaşı var. Bunun savaşın risk primi var. Buradan yönelecek açıklamalar etkili. OPEC'in açıklamaları etkili, resesyon endişeleri etkili. Bütün bunlar maalesef petrol fiyatlarında zaten oynaklığa neden oluyor. Bu oynaklık bir süre daha devam edecektir. Çünkü şimdi gözler yavaş yavaş tekrar Fed'e ve açıklamalara yöneldi. Bugün işte Fed üyeleri tekrar konuşuyorlar. Ona göre piyasada tekrar dalgalanmanın boyutunun arttığını görüyoruz son bir saat içerisinde örneğin gelen verilerle beraber. Bu oynaklık devam edecektir. Yani çok böyle stabil, durgun bir piyasa olmasını çok beklemiyorum. Aşağı yukarı çok hareketler göreceğiz ama dar bant olacak. Yani söylediğim gibi bu yukarıda 92, aşağıda 85 bandı kolay kolay geçilmeyecektir. Geçildiği zaman da yukarı hareketler 99'a, aşağıda da 80'e kadar olacaktır.
Peki hemen şöyle biraz altın tarafı ile ilgili de yorum alalım. Dolar endeksine gelmeden önce. Görünüm -1'e işaret ediyor yüzde ama 1700 doların üzeri hala tutunma çabası ne demektir? Altın onsu güvenli liman aslında neyi işaret ediyor? Yani piyasadaki hangi belirsizliğe daha çok yakın bu fiyatlamayla?
Şimdi burada ons altın tarafında burada da zaten rakamlar zaten takip eden izleyiciler de siz de zaten artık çok sık konuşuyoruz. 1680-1720 bandı artık zaten ezber noktası gibi oldu. Bu noktada da 1720 biraz bir miktar üstüne kadar çıktı ama buradan satışlarla karşılaştı. Aşağıda 1680 seviyesinin geçilmesi önemli. Özellikle Birleşmiş Milletler ve IMF'nin merkez bankalarına çağrısı, faiz arttırımlarına yönelik endişelerini belirtmesi bu anlamda tüm piyasalarda coşkuyla karşılandı. Bunu ons altın piyasasında da gördük ki özellikle Fed'in açıklamasıyla beraber, faiz arttırımıyla beraber 2023'e yönelik açıklamalar asıl çok etkili olmuştu.
2023'te piyasa ikinci yarıda belki faiz indirimleri olabilir diye düşünüyordu. Fed'in 2023'te faiz indirimi olmayacak yönündeki beklentisiyle beraber burada 1680 aşağı geçilmişti. Şimdi tekrar üstüne çıktık. İyimserlik hakim, Birleşmiş Milletler <laughs> sağ olsun. Burada 1720-1680 bandı arasında da dalgalanma bekliyorum ons altın arasında. Bu iki banttan birisi yukarı veya aşağı geçilmediği sürece buradaki dalgalanma devam edecektir. Ekstrem hareketler çok fazla beklemiyorum burada. Çünkü piyasa şimdi bekle ve izle gör politikasına geçecektir ons altın tarafında. Hemen zaten pozisyon ayarlamaları yapıldı. Hemen 1680 üzerine çıkıldı. Üst bant denendi 1720. Şimdi 1680-1720 band arasında gelen haberlere göre dalgalanma olacak. Sonrasında eğer 2023'te faiz indirimleri olacak beklentisi oluşmaya başlarsa burada ons altında tekrar 1720'nin üstünde 1768'ler hatta 1800'lere doğru bir hareket görebiliriz bu anlamda. Ama şu anda buna yönelik haberler gelmeden bir miktar yatay piyasa içerisinde devam edeceğiz. Dikkatinizi çektiyse Brent Petrol'de de aynısını söylemiştik. Yani bir miktar burada artık izle gör politikası olacak gibi politikalar netleşene kadar, faiz politikaları netleşene kadar.
Kesinlikle faiz politikaları yine son noktayı koyacak <laughs> piyasadaki hareketlilikle ilgili.
Aynen.
O zaman dolar endeksi ile ilgili yorum alalım. Çünkü bir gümüş de var ki gümüş de acaba dedirtmeye başladı. Geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk diye hatırlıyorum Zafer Ergezen. Burada bir hareketlenme, altına göre daha güçlü bir sinyal alıyorum dediğini hatırlıyorum.
Aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden önce bir dolar endeksi 111,6'ya tekrar gördük.
Aynen.
Kritik noktada dedi az önce Cenk Akyoldaş da bizlere aktardığında bilgileri. Yani buradan 115'li seviyeler tekrar görülme ihtimali güçlü mü değil mi? Dinliyoruz. Buyur.
Tabii ki burada Fed'in açıklamaları önemli. İşte açıklamalar devam ediyor hala. Gelen verilere baktığımız zaman gelen veriler öncü göstergeler ki tarım dışı istihdam açıklanacak. Öncü göstergelere baktığımız zaman burada da sanki tarım dışı istihdam iyi verisi iyi gelecek gibi, belki beklentilerden de iyi gelecek. Bu da Fed'in eline koz veriyor açıkçası. Zaten bunun hemen dolar endeksine yansımalarını da gördük. Dolar endeksi tekrar hemen toparlandı. 111 seviyelerine kadar çıktı. Peki burada bu seviye kritik seviye olduğunu söyleyebiliriz. 110 seviyesinin altına geçilmeden dolar endeksinde piyasalarda kalıcı bir toparlanma beklemek çok zor. Burada en önemli nokta tabii ki Fed'in açıklamaları olacak. Şu anda dolar endeksinin fiyatlaması maalesef bu faiz indirim artırımlarının devam edeceğini ve 2023'te de faiz indirimi olmayacağı beklentisini fiyatlıyor. Önümüzdeki dönemde eğer Birleşmiş Milletler'in IMF'nin tavsiyeleri, uyarıları dikkate alınmazsa Fed tarafından, ki ben büyük olasılıkla bunun dikkate alınacağını düşünüyorum. Her ne kadar merkez bankaları bağımsız olarak hareket etseler bile genellikle hükümetlerle, yani para politikalarıyla beraber maliye politikaları da ve kararlar da beraber hareket ederler. Bu anlamda bunların dikkate alacağını düşünüyorum.
şahin merkez bankalarından bir miktar daha güvercin veya güvercinimsi <laughs> merkez bankalarına dönebiliriz önümüzdeki aylarda, yılın geri kalanında. Bu da dolar endeksinde bir miktar yatay, belki aşağı hareketlere yol açabilir diye düşünüyorum. Ben 110 seviyesinin kritik olduğunu düşünüyorum. 110 seviyesi aşağıya doğru geçilirse piyasalarda iyimserlik, riskli varlıklarda, özellikle borsalarda bir toparlanma görürüz. Altında toparlanma görürüz. Aksi takdirde şahin merkez bankaları devam ederse burada tekrar 115'lere doğru bir hareket olma olasılığı yüksek. 115'lerin üzerinde zaten artık nerede zirveye gideceğini takip etmeye başlayacağız. O zaman zaten bütün piyasalar için sıkıntıdır. Ama şunu unutmamak da lazım. Yani sene başından beri zaten dolar endeksi yükseliyor. Yani birçok fiyatlamayı zaten yaptık aslında.
Evet.
Resesyon fiyatlamalarını yaptık, faiz arttırımlarının fiyatlamalarını yaptık. İşte Amerika'daki borsalar zaten kayıpta. Sene başından beri kayıptalar. Avrupa borsası kayıpta ama Avrupa'nın işi çok zor zaten. Ona da değiniriz belki. Bu anlamda artık bu seviyelerde gelecek senenin fiyatlaması yapılmaya başlayacak ve o yüzden Fed'in, merkez bankalarının 2023'e yönelik faiz politikaları ne olacak, sinyaller ne olacak bunu takip ediyor olacağız. Ben artık yavaş yavaş dolar endeksi tarafında da zirve seviyelere yaklaştığımızı düşünüyorum. Tabii burada asıl etkili olacak olan Merkez Bankalarının kararları olacak. Onu da beraber göreceğiz.
O zaman geçelim gümüş yorumuna. Şöyle bir detaylarıyla dinleyelim yurt içi performansla da. Geçtiğimiz dönemlerde böyle gerçekten de alınan, reelde alınan gümüşlerle ilgili de nasıl bir yoruma sahipsin? Biraz sistem üzerinden mi gitmek lazım alım yapacaksak, yoksa tam tersi elde tutmak, yastık altı <laughs> noktasına mı getirmek? Daha şu an için bu belirsizlikler de doğru. Onu da kişisel görüşlerini almak isteriz. Buyur.
Tabii ki gümüş tarafında zaten gümüşün son dönemde özellikle bu toparlanmayla birlikte bir miktar daha ons altına göre güçlü olabileceğini konuşuyorduk ki bu güçlülüğü de zaten gösterdi. Destek seviyelerinden hızlı bir toparlanma yaşadı ama tekrar bu tarım dışı istihdama öncü göstergelerin, tarım dışı istihdama yönelik öncü göstergelerin iyi gelmesi, işte açıklamalar burada gümüş tarafında kayıpların da çok sert olmasına yol açtı bugün. Özellikle burada resesyona yönelik endişelerin çok etkili olduğunu görüyoruz gümüşte. Bu da tabii ki dalgalanmanın boyutunu da arttırdı. Marjları da, hareket marjlarını da arttırmış durumda. Bu da gümüş tarafındaki aslında belirsizliğin ve resesyon endişelerinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor bize. Ben bir miktar daha iyimserdim. Açıkçası bugün bu kadar sert bir düşüş olmasını beklemiyordum gümüş tarafında.
Hı hı.
Fiyatlamaların zaten olmasını bekliyorduk ama bu kadar sert olmasını beklemiyorduk. Burada bir miktar artık Piyasanın da özellikle bir taraftan resesyon endişeleri, bir taraftan enflasyon endişeleri arasında kaldığını görüyoruz. Bu yüzden de marjların arttığını görüyoruz. Marj boylarının %3'lere, %5'lere yaklaştığını görüyoruz. Bu da aslında piyasada belki de yavaş yavaş gümüş tarafında da dip seviyelere geliyoruz mu acaba sorusunu sordurtuyor bana. Çünkü bu kadar resesyon fiyatlamaları, hareket marjlarının bu kadar artıyor olması, piyasanın sığlaşmış olması artık bir miktar daha tepelerde veya diplerde görülen formasyonlar, özellikle gümüş tarafında baktığımız zaman, gümüş piyasasında vadeli işlemlerde baktığımız zaman onun sinyallerini almaya başladım. O yüzden de gümüş tarafında eğer 18 seviyelerine tekrar bir geri çekilme olursa bunun alım fırsatı olabileceğini düşünüyorum orta vade için. Onun sinyallerini veriyor gümüş. Çünkü biraz önce de konuştuk, resesyon tarafında da zaten birçok fiyatlamayı yapmış durumdayız. Yani bundan daha kötüsü olabilir mi?
Evet.
Olabilir tabii ki. O da faiz arttırımları eğer daha da artarsa veya faiz arttırım oranları artarsa daha da kötü olabilir. Ama kısa ve orta vade sanki yavaş yavaş fırsatlar oluşmaya başlıyor gibi gümüş tarafında.
Peki tarım tarafında nasıl gidiyor işler? Özellikle buğdayla ilgili çok detay aktarmıştım geçtiğimiz hafta. Bugün hangisi daha çok ön plana çıktı? Hangi ürün neden? Şöyle riskleriyle dinleyelim tekrar. Buyur.
Buğday tarafında geçen hafta konuşmuştuk. O uyarılardan sonra güçlü görünüm hala devam ediyor buğday tarafında baktığımız zaman. Buradaki görünüm de özellikle Avrupa tarafındaki sıcaklar, işte Mısır tarafında keza olsun gene bunun etkilerinin olduğunu görüyoruz. Brezilya tarafındaki kurak hava, yağışların düşük olması burada etkili oluyor. Bu bir miktar daha devam edecektir diye düşünüyorum. Yeni gelecek üretim tahminleri önemli buğday tarafında. Burayı takip ediyor olacağız. Yavaş yavaş özellikle artık piyasa enflasyon fiyatlamasının da devam edeceğini gösteriyor bize. Çünkü baktığımız zaman emtialarda genel olarak talep düşerken buğday tarafında olsun, tarım emtialarında olsun bu görünüm bir miktar daha devam ediyor ki burada belki buğday tarafında tekrar binli seviyelere doğru yaklaşabiliriz. 980 bandının görülebileceğini düşünüyorum buğday tarafındaki. Bu da kısa vadede aslında gene enflasyon üzerinde baskı oluşturabilecek unsur ama diğer emtialar en azından şu anda baskı altında çok fazla etkili olmuyor. Burada hemen Mısır'a değinecek olursak buğdayla paralel olarak Mısır'da da düşüşlerin sınırlı olduğunu görüyoruz. Çünkü petrol fiyatları maalesef bir türlü geri gelmiyor. Petrol fiyatları geri gelmediği sürece de Mısır fiyatlarında kalıcı bir düşüş beklemek bir miktar zor. Çünkü Mısır talebinin %60'ı endüstriyel alandan geliyor. Bu da endüstriyel alandan da derken özellikle biyodizel üretimde kullanılan ürünlerden bir tanesi. Bu da petrol fiyatları yüksek kalmaya devam ettikçe biyodizel talebini yüksek tutuyor. Bu da mısır talebini yüksek tutuyor. Bu da düşüşlerin sınırlı olmasını yol açıyor. Üretim tahminleri yüksek olsa bile baktığımız zaman özellikle altını çizmiştik tekrar sizinle beraber yaptığımız yayınlarda Rusya-Ukrayna savaşı olmasına rağmen üretim tahminlerinin çok da düşmediğini, bunun rakamlara çok yansımadığını, tahminlere çok yansımadığını konuşuyorduk ve yansımadı da ama özellikle mısır talebinin bu petrol kaynaklı talebin hala devam ettiğini görüyoruz.
Evet.
Bu da düşüşlerin sınırlı olmasına yol açıyor. Peki bu kadar resesyon endişelerini konuşuyoruz. Hiç mi tarım emtialarını etkilemiyor <laughs> diye konuşacak olursak tabii ki etkilediği net bir yer var: pamuk fiyatları. Çünkü pamuk ekonomik verileri oldukça duyarlı ve talebe de, ekonomik talebe yönelik de, ekonomik büyümeye yönelik de çok paralel gidiyor, izliyor ve maalesef resesyon endişelerinden belki de en olumsuz etkilenen emtialardan bir tanesi de pamuk oldu. Keza bugün gene düşüş devam ediyor pamuk tarafında. Önümüzdeki dönem için de devam edecektir. Bu tabii sadece pamuk tarafında değil, pamukla bağlantılı sektörler için de sinyal vermeye başlıyor açık konuşmak gerekirse. Bunun da önümüzdeki dönem içerisinde tekstil sektöründe ve tabii ekonomik büyümenin yavaşlamasıyla birlikte talebin de düştüğü varsayılırsa bu sektörler için şimdiden uyarı niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak diğer emtialar tarafında ise şekerde ve kahvede bir miktar toparlanmanın olduğunu söyleyebiliriz. Şeker fiyatları da oldukça petrol fiyatlarının 110, 115 dolarlardan geri çekilmesiyle bir miktar geri çekilmişti. Ama orada da yatay bandın devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani geri çekilme oldukça sınırlı kaldı ki şeker tarafında sıklıkla geçtiğimiz yıllarda pandemiden önce 10 dolarlı 12 dolar seviyelerini çok sık konuşuyorduk. Bu seviyelerdeydi ama şimdi baktığımız zaman bütün bu talebin yavaşlaması, resesyon endişeleri şeker fiyatının hala 17,5 seviyelerin altına gelmesini engelliyor. Bunun da en büyük sebebi Mısır'da olduğu gibi petrol fiyatları diyebiliriz. Çünkü şeker aynı zamanda şeker üreticileri ya şeker üretimini yapıyorlar ya da etanol üretimini tercih ediyorlar. Etanol üretiminde de kullanıyor. Tabii petrol fiyatları yüksek kalınca biyodizelde olduğu gibi etanol talebi de ve fiyatları da artıyor. O yüzden burada şeker arzının azaldığını, bunun da düşüşü engellediğini söyleyebiliriz. Genel olarak tarım emtialarında gördüğünüz gibi dalgalı bir seyir var ama en net etkisinin pamuk fiyatlarında görüldüğünü söyleyebiliriz. Resesyonun, buğdayın ise özellikle hava sıcaklıklarıyla birlikte son dönemde bir miktar toparlandığını, yükseliş eğiliminde olduğunu belirtebilirim.
Çok teşekkür ediyorum Zafer Ergezen. Tüm detaylarla aldık. Dediğin gibi aslında notlarımızda hala tarım tarafını tetikleyecek, yukarı doğru çıkaracak petrol cephesindeki gelişmeleri yakın takip edeceğiz belli ki. Petrolde artık resesyon olayı mı yoksa OPEC artı ülkelerin kararlarıyla mı hareket edecek? Biraz zaman gösterecek gibi.
Aynen.
Hala bir belirsizlik ve yine bir tek taraflı çıkarlar uğruna alınan kararlarla karışan dünya. <laughs> Güzel bir <laughs> nokta koydum.
Evet ama maalesef etkisini de bütün halklar görüyor, tüketiciler görüyor.
Maalesef.
Çünkü sonucunda maalesef enflasyona yansıyor fiyatlar.
Maalesef. Doğru. Doğru. Çok teşekkür ediyorum değerli katkın ve yorumların için. Ağzına sağlık tekrar. Zafer Ergezen, emtia piyasaları uzmanı bizlere eşlik etti. Burada noktalayalım. Yarın 16.30 gün sonunda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.